Gün 4. Uyandım, doğrudan odun toplamaya gittim. Bir baktım benim evin temeli gözüküyormuş. Dedim ki ne güzel manzara. Bir daha odun toplarken bir ibine sinsice götümde patladı. Amına koyayım korktum. Ve devam edim derken gaza geldim. Ve mağaralarına dalmaya karar verdim. Karşıma çıkan sik kafayı dövüşe dövüşe öldürdüm. Sonra 3'e 1 yapacaklardı ki aptal orospu çocukları birbiriyle savaştı, ben de kesim derken bir ibine geldi, sik kafanın götünde patladı. İbneler patlamaya ve orospu çocukları da saldırmaya devam ediyordu. Sonunda mola verdim ve yemek yedim. Girdim bir daha birbiriyle dağlaştı itler. Ben de fırsat bu fırsat diye götüne götüne vurdum. Enayilerden beleş yay elde ettim. Sonra benim sevdalım kömürü buldum, kazmaya devam ettim. Meğersem büyük bir damarmış ve ardından gizlenmiş demiri buldum. Yine iki tane verdi. Tam çıkarken de sik kafa karşıma çıktı, geberttim. Ve bu yorucu günün ardından uyumak için yatağıma geldim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Devamı gün 5'te.